Merhaba millet, ben Altuğ ve F T B NeoTech Modpack'i serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Şu anda evet farklı bir yerdeyiz. Base'imizin aşağı katının inşaatını bitirdik diyebiliriz. Ee, sadece çatı kısımları kaldı. Onlar sonra yapacağımız şeyler. Ee, bunların hepsini de burada Kick canlı yayınında yaptık. Hepinizi tekrardan Kick kanalına bekliyorum. Videonun başına gelip video, videoyu beğenip kanala abone olursa beni çok çok mutlu edersiniz. Ee, onun dışında sizler de bizim gibi serverda, bizim serverda oynamak istiyorsanız da YouTube'dan katıl üyeliklerinden ayrım veya üstün olarak Discord'dan whitelist için e, kayıt açabilirsiniz dedikten sonra bugün devam edeceğiz. Ee, şimdilik biraz etrafı şöyle gezdireyim size. Ee, bu size gösterdiğim büyük oda ve bu da koridor kısmı. Buradan devam ettireceğiz bu mağaramızı, artık mağara içi base'imizi. Ee, şu şekilde olacak. Burası tamamlanmış hali. Yani çatıda şunlar eksik sadece burada. Ee, öyle yani şu anlık. Onun dışında boilerlarımızı arttırdım. Ee, pumplarımızı arttırdım ve çok kullandığımız makineleri yavaştan da artık buraya taşıdık. Daha sonrasında burada işte var. Bunun zaten bir tanesini biz yaptık geçen bölüm, öbürünü zaten görevden vermişti. Onun dışında artık madenleri tek bir yerde burada topluyorum. Şu anlık buraya da e, diğer eşyaları şu anda getireceğiz. Şimdi bu bölümde hemen devam edelim. E, bunu yaptık zaten. Şimdi burada polarizer yapacağız. Bu polar-, polarizer ne işe yarıyor diye sorarsanız, e, biliyorsunuz bir magnetik bir steel rod yapmıştık. Ve bunu yaparken de şey kullanmıştık. E, ne denir ona? Bu polarizer bizim itemları ters yöne çevirmemizi sağlıyor. Yani manyetik olarak e, ters alana vermemizi e, sağlıyor diyebiliriz. Şimdi e, pa, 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 lazım olan malzemeleri bir şöyle atalım. Şimdi bize bayağı da bir tin kablosu lazım. Hemen şuradan sardıralım arkadaşa. Tabii buna plate olması lazım. Ufak bir gitgeller. Onun dışında macerator vesaire falan bunların da hepsini steel'e upgrade'ledim. Burada furnace'ımız da var. Ancak yukarıkinden kat kat daha yavaş çalışıyor. Ee, ama olsun. Hoppa. Bu şekilde koyalım. Ee, kat kat daha yavaş çalışıyor. Tamam, gerçi tin cable'ımız varmış zaten de. Zaten tin wire her türlü ihtiyaç. Burada zaten bir daha kullanacağız. Şimdi redstone batarya yapmamız lazım. Onun için de batarya alloylarımız en son bitmişti. Bunları da mixer'da lead'le antimonti'yi, antimoni daha doğrusu birleştirerek yapıyorduk. Ee, onları da mikserimize atalım. O sıra yapıla dursun. Biz de bunları sardıralım.
Ee, çok çok kullandım. Şimdi iki tane pump kurdum, koydum. Konuşamıyorum bugün. Kurdum buraya. Daha sonrasında buraya da boiler'ları attım. Ee, üç tane boiler koydum. Şu an yeteri kadar steam üretiyoruz zaten. Ee, yukarıdaki madene de eski sistemdeki gidiyor şu anda sadece. Ee, öyle diyebilirim. Hemen şunları da şurada pişmeye atalım. Ee, gerçi yavaş yani yukarıdaki kat kat daha iyi. Evet, şimdi biraz daha hızlanıyor ama yani ilk başta şey yaparken bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun dışında bir sıkıntımız yok zaten. Şimdi yukarıdan e, rubberlarımızı alalım. Rubberlarımız yukarıda kalmış. Onları hemen bir gidip çözelim. Şöyle şöyle bir çıkalım. Ee, burayı değiştirebilirim burada. Geçenlerde şey yaparken, e, işe giderken burası hakkında aklıma daha başka bir fikir geldi. Artık burası giriş ve hall kısmı olduğu için yani. E, burayı daha farklı e, değerlendirebiliriz. Şöyle alalım. E, buradaki diğer malzemelerimizi. Bak burada tinlerimiz varmış, şeylerimiz var falan. Lead lazım bize. E, bunları da alalım, koyarız şeye. E, aşağıya. Bak. Gidelim bakalım. <clears throat> Pardon. Aşağı kısma hızlıca devam edelim. Şimdi zaten bize bunun şey hali lazım. Bu hali lazım. Tamam. Şimdi şu madenleri bir şuraya koyalım. Ee, yok, plate'leri koymayalım. Kömürü koyalım. Diğer arkadaşları da şu hariç buraya atabiliriz. Şu lazım bize. Şu anda şu, şu. Bunlar lazım. Şimdi ilk başta bunları bir plate'e dönüştüreceğiz. Şimdi bize kaç tane batarya lazım? iki tane lazımsa sekiz tanesini şeye çevireceğiz. O zaman on tane yapacağız. Bundan sonra tekrar geçireceğiz. Bu da bir hızlanıyor, yavaşlıyor. Steam'ine göre mi desem, Steam'i zaten full. Ee, enteresan bir kafası var bazen. Öyle olabiliyor. Şimdi induktör yapmak için de copper wire lazım bize. Copper'ımız şurada olması lazım. Ha, pişik durumda değil ama neyse, çok da bozmaz. Hemen iki dakika şurada pişiririz. Diyeceğim, copper plate'imiz var. Evet. Bunları hemen bir Sardıralım. Tamam, bu pişmeye devam etsin. Bunları da biz şöyle geri koyalım. Unutmadan sonra unutuyoruz çünkü. Şimdi iki tanesini ayırdım ve bunları buraya koydum. Tamam. Ee, bir de steel rod lazım. Onu da hallettik diyebiliriz. Şöyle güm güm ve güm. Tamam. Sadece bir burada crafting table'ımız yok. Onu şimdi fark ettim. <clears throat> Pardon. Hemen şöyle yapalım. Yetmedi şey. Bunları atalım şuraya. Bunları pişirelim. O zaman şunu atabiliriz. Ee, tin cable yapalım biz de o sıra. üç, dört, beş, altı tane yapalım. Lazım olur, cebimizde bulunsun. Tamam. İkinci kondakt, indüktörümüzü de yaptık. Ee, daha sonrasında şu an sadece bu arkadaş kaldı. Bir analog circuit yapacağız. Ee, kapasitör lazım bize. Yukarıya çıkalım. Oradaki son madenleri de alalım. Oradaki madenlere de ihtiyacımız var. Anlaşılan. Ee, görmüş olduğunu fark edeceğiniz üzere. Çıkalım bakalım bir altın özellikle. Aa, gerçi çok da hani lazım değil altın da hani. Onu da gelmişken alalım. Şöyle. Yeter herhalde. Bunun içerisi dolu mu? Ha, şeyler dolu. Okey. Çok da önemli değil. Aynı upgrade'den burada da var. Burası iki yüz elli altıya kadar stoklayabiliyor. Ee, başka hani ekstrem lazım olan bir şey var mı buralarda? Sanırsam yok. Hani belki şunu alabiliriz aşağısı için. Belki bir tane normal furnace'ımız bulunsun istersek. Onun dışında madenimiz kazıyor. Ben buna geçen on altı tane uç yaptıydım. Bakalım kaç tane kalmış içerisinde? dokuz tane kalmış. Bunun steam'i bitmiş. Ee, onu unuttum ben. Tabii force load'lu olduğu için. Her zaman söylüyoruz ama.
O yüzden durmuş. Yani bir gün falan yoktum şeylerde, server'a girmediydim. Ee, o sıra çok da böyle bir şey kazmamış yani. Onu da artık otomasyon haline getirmemiz lazım. Bazı şeyleri <clears throat> otomatik hale getirmemiz lazım. Şimdilik gelelim bakalım bu masaya. Şöyle şunları bir dövelim. Daha sonrasında bum. Tamam. Ondan var zaten. Rezistörden lazım bize. Şunları atabiliriz. Ee, tamam. Bundan da yaptık. Şey burada. Aynen öyle. Circuit board'umuz burada. Boom. Daha sonrasında bunun yapımında tamam. Steel machine casing eksik. O sıkıntı değil. Onu şimdi hallederiz. Şeyin ufak bir gitgellerdeydi. Hemen bum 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 ve bum. Tamam. Daha sonrasında sadece redstone'umuz eksik. O da eksik değil aslında burada. Hemencecik. Şöyle bir, iki ve tık diye bunu yaptık. Şimdi burada tek eksik olan şeyimiz bir tane bize bir steel rod lazım. Tek çeviriyor musun? Tamam. Ee, hop, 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 hop. Gerçi zaten şimdi çok kullanacağız. Şunları bir çevire dursun.
Tabii önce bunları plate haline getirmesi lazım. Bunu unuttuk. <laughs> Hemen şöyle hızlıca bir tane daha yaptık ve polarizerimize yaptık. Şimdi şimdilik bunu buraya bağlıyorum. Çünkü hani kablolamayı daha dışarıya çıkarmadık. Tamam, bu enerjisini alıyor. Şimdi de dediğim, dediğimiz muhabbet şu, hani misal vermek için şu anda örnek olarak gösteriyorum. Mesela bir tane steel rod yapalım. Ee, daha sonrası onu buraya koyduğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi bize magnetic steel rod'u e, bu şekilde artık elde ediyoruz ve elektrik kullanarak bunu yapıyoruz. Herhangi bir steam kullanmıyoruz. Tabii üretmek için de elektriği steam kullanıyoruz ama e, orası çok da önemli değil diyebiliriz. Neyse, şu şimdilik şöyle bir kalsın. Buradan ödüllerimizi bir toplayalım. Daha sonrasında burada e, mikserimizin elektronik versiyonu var. Artık buna da yavaş yavaş tanışmaya e, başlıyoruz. E, şu eşyaları birkaç tin lazım olacak şimdi. E, bayağı bir. E, gereksiz eşyalardan kastım. Mesela şu, şu, şu gibi. Şu şimdi lazım olabilir. Tamam, şimdi bize lazım olan şey ilk başta bir tin rotor yapmak. E, buradan tinlerimizi bir alalım. Bak mesela şimdi speed üçü biraz kullanacağız hızlı hızlı üretmek için. Ee, hemen hızlıca bizi üretsin. O sıra şeyde e, bu arkadaş da bizim tinlerimizin tin dust'ımız. Heh. Neyse, bir tane de yeter. Mesela yeter bize bunları bir raw'a çevirsin. Sonra bunları bir dust yapsın. Yani bu da zaten yarı yarıya, yani iki kat daha fazla şeyi tüketiyor. Başka çok da şey bir esprisi e, yok açıkçası. Şimdilik bundan yaptık. Bu bu bum bum bum. Okidoki şöyle değil. Şöyle yaptık. Tamam. Ee, daha sonrasında şunu bir koyalım. Bize şundan lazım ve şu şu. Tamam. Hop, iki tane rotorumuzu yaptık. Analog circuit yapacağız yine. <clears throat> Pardon. Bum. Burada.
Tamam, kırılsın, çok da önemli değil. Elmasım yukarıda mı sadece? Galiba yukarıda, burada yok. Aynen öyle. Hemen gidelim yukarıdan bir elması çözelim. Artık hani makinelerimizi yavaştan da elektrikli hale de getirmeye başlayacağız ve tamamen artık Steam ve Steel'dan e, kurtulmaya yavaş yavaş gidiyoruz. Tabii ham madde olarak kullanacağız ama hani makinelerde e, daha az harc-, artık harcayacağız e, diyebilirim. Özetle o şekilde. Şimdi çubuk bulmaya üşendim. E, şöyle hemen hızlıca tazeleyelim. <clears throat> Hemencecik aşağıya inelim. Bum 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 bum. Bum bum bum. Tamam, şimdi bunu kapasitör yapmak için bize copper wire lazımdı. Bunlar da o sıra wire olsun. Kablo lazım olacak çünkü. Ee, güzel, tam gerçi dur yetmez. Ee, tam diyecektim, iki tane var, ne güzel. Ama işimizi görmez. Okey, o zaman bizim bir e, sentetik oil yapmamız lazım. Ee, tamam. Bu miksere sadece bir su bağlamamız lazım ki o da çok da zor bir şey değil zaten. Ee, şunu yanlış yere atıyordum az kalsın. Şu kabloyu bir şöyle getirelim. Öncelikli olarak bir şuraya bağlayalım. Daha sonrasında bunu da buradan buraya bağladık ve bu arkadaş su almaya başladı. Şimdi ee, bu kalsın. Sen pişir. Normalde bunu dust çevirip daha da fazla katlayabilirsen şu anda e, o hakkımı başka bir şeye kullanacağım. E, o da bu. Aynen. Bana kömür dust'ı çıkarman lazım. Bayağı bir. Seni de ben Karbon dust yapmam gerekiyor. Kömür dust'ı. O da e, carbon plate'ler oluyor veya şey. Tamam o zaman e, dur. Bir tane de yapım vardı ama o bizim ha, centrifuge'dan çeviriyorsun. Okey, dur dur o zaman sisteme. Ee, coke dust yapmamız lazım. Hmm. Coke dust'ımız sanki bizim vardı ama hepsini kullandık mı bir şeylere bilmiyorum. Belki dur şurada sentetik oil'imiz vardır. Yok, bomboşmuş, boş verin. Ee, belki coke diye aratırsak ha, on dokuz tane çıktı burada. Ee, o sıra biz de şu bari coke oven'a şey verelim. Ee, coke dust vermeyelim tabi. Bundan verelim. Bu bize coke üretsin. Ee, şey de buraya creosote oil çıkarsın. O çok da önemli değil. Zaten kömür konusunda sıkıntımız yok. Maden e, quarry'miz sağ olsun. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok çok şükür. Şimdi inelim bakalım aşağıya. Şu coke dust'larımızı bir miksere atalım. Tabi daha sonra yine bunların şeyde geç şey olmasını bekleyeceğiz ama yapacak bir şey yok maalesef ki. Ee, biz de o sıra bari şeyden kömür çıkarttıralım. kırk yedi tane var. <clears throat> beş on iki tane daha var da. Ee, bunları tekrar atıyorsunuz. Size kömür olarak veriyor. Böyle bir güzelliği var bu arkadaşın. Ee, şu acaba hani belki üretirim, şey yaparım da. Şimdi yukarıya götürürken çünkü fazla fazla götürmemiz lazım. Dur gerçi Iron Dust'ım var. Hemen. Tabii raw da pişmiyor şeyde. Onu da hatırlamak ilginç bir macera oldu. Bunu tekrar böyle koyduğunuz zaman e, coal dust elde ediyorsunuz. Sonra bundan kömür elde etmek nasıldı ama orasını bilmiyorum.
Ha. Neyse dur. Şöyle bir kalsın. Burada bir dust'a çevrilsin. Ben de kömürden bir kömür üreteyim. Bunlardır. Bu neymiş? Sülfür. Bak sülfür lazım oluyor. Sülfürü bu şekilde elde ediyoruz. Zaten. Şöyle tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Bunları bir yukarıya götürelim. O sıra çevrile dursunlar. Burası ile ilgilenirken. Tabii o Blast Furnace'da da aşağı indirmemiz lazım. Ama onu, onun için daha başka bir planım var desem yeridir. Yanlış boş odaya. Bu odayı da yaptık ama hiç kullanmadık. Oysa da enteresan güzel bir kafası olan bir odaydı. Şöyle koyalım. Bu zaten aktif bir şekilde çalışıyor. Ee, burada koklarımız şu anda oluşuyor. Bu, bu da bu da bunu besliyor. Falan fistan. Bir aşağı inelim, tekrar alalım. Hemencecik. Ee, çünkü mikseri çok fazla kullanıyoruz. Ee, o yüzden hani mikseri şey yapmak önemli. Aa, çıkartmadın. Neyse çok da önemli değil, yapacak bir şey yok. Yani belki çıkartırsın diye bir ümitlenmiştim ama. Gerçi dur, altı tane coke dust orada da var. Tamam, bir şişe daha çıkartalım, en azından mikser temiz kalsın. Ya içindeki de hani boşa gitmesin. Ee, bu işin basit kısmı. Şunu koyalım şöyle. Bunu da şuradan alalım. Daha sonrasında şöyle şimdi ayıralım. Tık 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 diye. Hızlıca gidelim bakalım. Zaten biz inip çıkana kadar bu coke'u da oraya bıraktığımız zaman yukarıda bir tane sentetik oil'imiz hazır olmuş olacak.
Bakın burada tinlerimizi hızlı bir şekilde elde ettik. Ee, buradan da pişirelim bir stack. Geri kalanlar da burada kalsın. Tin çok kullanacağız. Ufak bir beynim git gel yaptı. Ha, şunu da şöyle alalım. Okidoki. Tamamsa eğer şuradan da bir beş değil de şey lazım bize. Bir tanesi bunu iki yüz mü veriyordu? Bakalım. Hemen. Aynen, tamam. Okey. Tamam, geri kalan cebimizde kalabilir. Şuraya atalım. Şunu, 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 şunu atalım. Tamam. Bununla da onu change'ledikten sonra bir sıkıntımız kalmıyor. Halletmiş oluyoruz. Hemencecik gidelim. Bir sonraki bölüm ben burasını bir düzenleyeyim. En azından şu arkadaş özellikle. Ee, bunun bir şey halini yapalım. Okidoki. Burada biz bütün şeker kamışlarını aldık değil mi? Aldık. Bak beş tane kova burada varmış. <clears throat> Hay Allah'ım, ne öksürük şey gıcık. Anlam veremedim bugün. Tamam, zaten rubber üretiminden sonra geri kalan malzeme zaten toparlamıştık. Onları hızlı hızlı bir şekilde hallederiz. Bunu böyle koyduk. Şeylerimiz buradaydı galiba. Aynen. Bunları bir şeye çevirelim. altmış üç tane güm diye koyduk. Yapsın, lazım oluyor. Hoppa. Ha, ufak bir gitti geldi sadece. Ee, tamam, o onunla olabilir. Sonuç olarak hani server da burada olmadığı için, Türkiye'de olmadığı için. Ha, biz Türkiye'den bağlanıyormuş gibi gözüktüğümüz için bu tür durumlar rastlantı. Yani çok yani böyle şey, önemsiz mevzular. Şimdi ee, zaten artık bildiğiniz şeyler. Bundan sonrası ee, Okey. Her şey bunun yüzünden çıkmıştı. Ee, tamam, bize şimdi o zaman steel lazım. Buradan hemen tık diye aldık. Buraya koyduk. Güm. Tamam, ha, dur şeyi almadık. Circuit board almadık. O da burada. Şimdi e, bunun etrafından tık diye geçirdiğimiz zaman bunu elde edeceğim. Tamam. Paper ve coal dust lazım. Ee, dur gerçi. Alacağımı bunu alırım. Okey. Güm. Tamam, bu kısımda tamam. Şimdi motor yapacağız. Burada bize üç tane steel rod lazım. Biri magnetik olacak. Bunu unutmayın. Zaten o magnetiği yapmıştık. Ee, şöyle tık diye de yaptık. Öbürünü yine bizim envanter ana baba günü oldu. Nasıl becerdi bilmiyorum ama reis yaptı yapacağını. Ee, şunu şöyle koyalım. Biz şu an bunu aynı üretebiliyor olmamız lazım diyecektim. İki tane cam eksik. Onu da hemen tık diye elde ettik. Ve artık elektrik mikserimizi da şuraya koyduk ve pin kablomuzla bağladık. Artık elektrik mikserimiz burada. Tabii bunları içeri taşıyacağız. Bölüm arası bir kablo noklaması yapacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Neyse, güzel oldu. Ee, keyifli keyifli ilerliyoruz yavaş yavaş. O zaman teşekkür ederim videoyu bırakıp izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, seri takip etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.